Sallan boyuna bakayım, elmas küpelerin cüp cüp oynayak seninle misket keskin mızrak gibi tipi yaktın beni Leyla.
Birazdan geleceğim.
Kapladın bütün yüreğimi, bana bakan çift yıldız. Yarın tek gece gibi siyah.
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar merhaba, hepiniz TikTok canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa TikTok'ta sizlerle alkış. Evet, seyircimiz de var orada gördüğünüz üzere. Burak çeksene, gördüğünüz üzere diyorum, çeksene, sen niye çevirmiyorsun ya?
Özür dilerim.
Evet. Ben kendime çevireyim mi artık onu?
Ee, nasıl istersen.
Ver. Hani? E oğlum dönmedi ama.
Double tık yapman lazım.
Tamam double yapıyorum, dönmüyor. Burak dönmüyor Burak. Burak çabuk döndür Burak.
Hayatımda ilk defa.
Kamerayı döndür. Okey. Bu senin telefonun şeyi mi? Oğlum filtre mi var? Gözüm niye büyük?
Hayır.
Oğlum filtre var, böyle bir şey yok. Ben böyle miyim oğlum normalde? Hiçbiri normal, hiçbiri.
<laughs> Normali filtreli herhalde.
Oğlum gözüm büyük, gözüm.
<laughs>
Gözüm büyük şu an ama.
Hiç bir olunca.
Eyvah oğlum bu daha...
<laughs> Onu biz yapmıyoruz herhalde. Bir, birisi yolluyor herhalde.
Bunun normali mi bu ya?
Anlamadım abi. Bir şey atıyorlar şu an.
Oğlum bu ne, böyle bir şey mi var?
Biri, biri şu an para attı o yüzden.
Arka... Oğlum ne oluyor burada?
Bir dakika, anlamadım abi, hiç bilmiyorum.
Tamam neyse okey, ben şu an iyiyim. Ne oğlum bu gemiler memiler, ne oluyor? Ne oluyor bu ne?
O şey donate herhalde abi.
Oğlum gözüm normalde böyle değil, ben biliyorum, ağzımda da ufak bir şey var şu an.
TikTok'ta var öyle bu muhabbet herhalde.
Bak, bak görüyor musun bak. Bak şimdi, bak yüzümü algılamadığı zaman gözüme bak.
El...
Bak şimdi. Oğlum suratımı falan inceltiyor bu. Ne yapıyor? Oğlum salak gibi gözüküyorum ama.
Dur yap yap yap.
Evet merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize. Reynmen in the house, Reynmen in the TikTok. Ya. Evet. Ne yapacağız şimdi? Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu ne abi şu an? Hediye gönderiyorlar demiş biri.
Ee, yukarıdan düşen mailler abi moderasyon ekibi tarafından gönderilir.
Öyle mi?
Sen onları...
Ey, bu iyiymiş. Arkadaşlar eğer bir şey atmazsanız daha sağlıklı yayın yapabiliriz. <laughs> Bir şey atmazsanız arkadaşlar teşekkür ederim.
Ona demeseydim.
Hayır oğlum, atmasınlar, ne olacak? Para mı bunlar?
Evet.
E tamam oğlum, bağışlarız, ne yapacağız? Paraya ihtiyacımız mı var Burak? Sen de şimdi bizi mahcup etme insanlara. Alkış! Alkış! Para kazanıyorsun diyorlar. Abi köşeyi döndün. Tamam, biz bunları bağışlayalım. Ne gelirse bağışla Burak.
Tamam.
Hatta siz söyleyin. Nereye bağışlanacağını siz söyleyin.
Kanka altta yazıyor.
Arkadaşlar biz o para işlerini falan çoktan geçtik. Vallahi biz bize gelmiyor artık. Para bizi bozuyor. Biz paradan vazgeçtik. Biz artık para peşinde değiliz. Biz artık itibar peşindeyiz. Biz başarı peşindeyiz. Biz prestij peşindeyiz. Yanlış mıyım Burak?
Doğrusu.
Ne geliyorsa Burak. Ne geliyorsa bağışla. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kanka ortalama gelir yazıyor altta.
Evet.
iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli bin lira mı? Sen beni parayla etkileyebileceğini zannediyorsan yanıldın Fatih. Yanıldın. <laughs> İsterse bir milyon T L olsun, burası bağışlanacak. Burada, buradan gelen paraya ihtiyacımız yok çok şükür. Oo, ut geldi arkadaşlar. Ben burada da var bak. Gözüküyor mu? Sırtımda. Evet. Hepinize selamlar, sevgiler. Nasıl gidiyor? Umarım iyisinizdir. Burada sohbet kısmıyla galiba çok fazla iletişim halinde olamayacağız diye düşünüyorum. Çünkü zaten çok fazla e, mesaj yok gibi. Evet, biri...
Şey abi o yavaş düşüyor.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ee, bugün
Öpücükler falan geliyor. Ama şu filtre olayı beni çok gerdi yani bak. Bak gördünüz mü? Biri, ne bu?
Senin de evlenme sürekli bir şeyler var.
Biri evlenme teklifi mi etti abi? O neydi? Bak şimdi.
kaç kişi izliyor şu an?
Şu an otuz üç bin kişi gözüküyor şu an.
Bilmiyorum nerede gözüküyor oğlum? Nerede izlendiği no? Kaç?
otuz üç bin kişi gözüküyor şu an.
Anladım. Güzel. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar tekrardan. Şunu bir yere böyle bir sabitleyeyim. Ha. Arkadaşlar TikTok'taki diğer tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Her birini e, burada elde ettikleri başarılardan dolayı da tebrik ediyorum. Hepiniz kaldığınız yerden tüm hızınızla devam edebilirsiniz. Reynmen bir reklam arası gibi düşünün. Ben geldim, e, buradayım, takılıyorum, keyfime bakacağım. Yani beni bir e, rekabete, beni bir e, saçmalığın içerisine sürüklemezseniz sevinirim. Yokum yani. Hani diğer tüm TikToker'lar e, beni bir tehlike olarak görmesinler. İsteyene satarım hesabı. <laughs> Oğlum ne oluyor? Sürekli bir hareket var burada. Sürekli ama.
O şey herhalde.
Sürekli bir hareket var. Bak. Oğlum ne oluyor? Sürekli bir hareket var burada. Sürekli ama.
O şey herhalde.
Sürekli bir hareket var. Bak. Oğlum ne oluyor? Sürekli bir hareket var burada. Sürekli ama.
O şey herhalde.
Sürekli bir hareket var. Bak. Oğlum ne oluyor? Sürekli bir hareket var burada. Sürekli ama.
O şey herhalde.
Sürekli bir hareket var. Bak.